Evet, Türkiye'de sanayi ve ticaret ünitesindeyiz. Arkadaşlar, sanayi kuruluşlarının dağılışını etkileyen faktörler ham madde, güvenlik, ulaşım, enerji kaynağı, pazar, iş gücü ve sermaye şeklinde. Bakın ben bunu size şöyle anlatayım. Yani bunlar içerisinde hangisi en önemli, hem ona vurgu yapmış olayım. Diyelim ki EYT ile emekli olmuş birisi. Bakın ben 20 günde kaçırdığım için içime dert olmuş demek ki. Ya yaşta çok da hani yaşlı değiliz. Ne yapalım o zaman? Bir şeyler yapalım. Ne yapalım? Atıyorum işte sirke yapalım. Peki ham madde? Tamam, Manisalıyız biz. Örnek veriyorum işte. Ham madde üzümümüz var. Tamam, ham maddeyi hallettik. Sıkıntı yok. Peki enerji kaynağı? Ya biz ne yapacağız işte? Evin altını açarız olmazsa işletmeyi. Yukarıdan çekeriz kabloyu. Tamam, onu da hallettik. Peki pazar? Ya bizim eş dost akraba çok. Yani ne bileyim dağıtırız eşe dostaya, satarız. Sıkıntı yok. Pazar da hallettik. Tamam, hadi onu da hallettim diyelim. Ulaşım? Ya işte bizim Toros var. Toros'u kullanırız. Tamam. Peki iş gücü? Yani ne olacak işte yani hanım telefonlara bakar. İşte kız var benim. O da muhasebeye bakar. Hadi onu da hallettik. Güvenlik tamam ya işte bir güvenlik kamerası taktırdık. Tamam oldu. Tabi buradaki güvenlik biraz farklı. Yani bazı sanayi kuruluşlarının ülkemizin ortasında olması lazım. Vurgu yapacağım ben ona. Hani o hikayeyi bozmayayım diye içine girmemiştim. Peki hepsini hallettik. Hepsini hallettik. Ama para yok. Para yoksa arkadaşlar, para yoksa bütün bu fikirleri çöpe at. Anlatabiliyor muyum? Yani sanayileşmede fabrika kurmak istiyorsan yani sanayileşmede en önemli olay sermaye. Sermayen yoksa bu muhabbetleri kahve köşelerinde her gün duyarsın ama ah bir param olsayla biter cümle, tamam mı? Demek ki sanayi kuruluşlarının dağılışını etkileyen en önemli faktör neymiş arkadaşlar? Sermaye. Peki şimdi ham maddeye bakalım. Bazı ham maddeler çabuk bozulabilir. Onun için tesise yakın yerde olması ya da işte fabrikanın ham madde yakın yerde olması oldukça avantajlıdır arkadaşlar. İşte et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, özellikle işte bu salça vesaire, şeker pancarı en başta zaten onu söylememiz lazım gibi. Peki ülkemizin sanayisinin en büyük sorununun sermaye yetersizliği olduğundan bahsettik. Hocam peki biz bunu nasıl çözmeye çalışıyoruz? Cumhuriyet'in ilk yıllarında devletçilik politikası ile çözmeye çalıştık. Yani devlet bizzat fabrikaları kurdu. Ama değişen ekonomiyle birlikte artık yabancı sermaye ortaklığı ve yabancı sermayeyi teşvikle biz sermaye sorunu çözmeye arkadaşlar çalışıyoruz. Peki ulaşım. Ülkemizde birçok fabrikanın yer tercihinde ulaşım çok önemli olmuştur. Örneğin İskenderun Demirçelik Fabrikası. Neden orada? Çünkü ulaşım imkanı iyi gibi. Diğer örneklerine siz bakarsınız.
Enerji kaynağına yakınlık deyince aklımıza bazı tesislerin, daha doğrusu bazı fabrikalarda bizim çok ciddi enerjiye ihtiyacımız var. Mesela demiri eritebilmemiz için yüksek kalorili kömüre ihtiyacımız var. İşte o enerji kaynağı nerede? Zonguldak çevresinde. Dolayısıyla Karabük ve Ereğli'de demir çelik fabrikalarının kurulmasının ana sebebi neymiş arkadaşlar? Enerji kaynağı yakınlık. Peki pazar? Şimdi ürünü ürettiniz. Bu ürünü satmadığınız zaman döngü durur arkadaşlar. Yani satacaksın ki yenisini yapacaksın. Yenisini yapacaksın ki satacaksın. Dolayısıyla pazar çok önemli. Yani ben üretirim. Ürettin, ürettin, ürettin. Satamadın. Ne olacak? Çünkü sen üretmek için sürekli ham madde alacaksın. Bir masrafa gireceksin. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla satman lazım. Pazar çok önemli. İşte onun için Ar-Ge ve pazar çalışması denir. Pazar araştırması denir. Anlatabiliyor muyum? Türkiye bu konuda aslında hani dünyada sıkıntı çeken ülkelerden bir tanesi. Yani şöyle, hangi pazara girerseniz girin, girmek isterseniz girmek isteyin. Orada bir Çinli ile karşı karşıyasınız. Yani Çinli senden daha ucuza bir şekilde ürün üretiyor arkadaşlar. Çünkü iş gücü orada çok çok yüksek, maliyet düşük. Dolayısıyla hem bu ikisini bir arada söylemiş olayım ben. Maliyeti düşürdüğü için de dış ticarette sen onunla rekabet edemiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani şöyle düşün. Çinli bir ürünü üretiyor. Maliyeti 5 lira, 6 liraya satıyor. Biz üretiyoruz. Maliyeti 9 lira. Diyoruz ki çok kazanmayalım, biz de 1 lira kazanalım diyoruz. Örnek veriyorum. 10 lira. Şimdi sen sadece 1 lira kazanmak istesen, hatta maliyetine satsan, hiç para kazanmasan, hatta zararına satsan 8 TL'ye örnek veriyorum yani. Yine Çinli'ye göre kazıkçısın. Bu işler biraz böyledir. Yani bir şekilde maliyetini düşürmen lazım. Anlatabiliyor muyum? Pazar deyince de tabii ki İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirleri bileceğiz biz. Türkiye'nin en önemli pazarında Avrupa olduğunu biliyoruz değil mi? Evet. Peki organize sanayi bölgelerini ben çok önemsiyorum. Türkiye'nin tutan projelerinden bir tanesi. Ama ÖSYM nedense sormuyor bunu. Bence sorması lazım ve sor artık ÖSYM diyoruz. Nedir hocam bu organize sanayi bölgeleri olayı? Şimdi Avrupa'nın büyük şehirleri bugünkü nüfuslarını arkadaşlar 200 yılda geldiler. Yani yavaş yavaş şehirleştiler. Altyapısıyla, üst yapısıyla falan. Ama bizim büyük şehirlerimiz İstanbul'u, Ankara'sı, İzmir arkadaşlar bugünkü nüfuslarına neredeyse 50 yılda ulaştılar. Yani bir anda şehirleştik biz. Köyden kente göç çok hızlı şekilde gerçekleşti. Sonuç, altyapı yetersiz kaldı, üst yapı yetersiz kaldı, fabrikalar şehirlerin içinde kaldı.
Dolayısıyla dendi ki hem planlı kentleşme olsun hem böyle daha ne bileyim planlı bir sanayileşme olsun anlamında şehir içerisindeki sanayi alanlarını şehrin dışına taşıyalım. Organizeli bir şekilde sanayi üretimi olsun dendi ve bu ilk Bursa'da yapıldı arkadaşlar. Tuttu. Şu anda hala en fazla Bursa'da organize sanayi bölgesi var. Türkiye'nin artık bütün illerinde organize sanayi bölgeleri var. Çok önemli bence. En çok da Bursa'da dediğimiz gibi, hatta birçok ilçede bile var arkadaşlar. Peki şimdi bakın, bundan sonra ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Fabrikaların ülkemize dağılışlarına bakıyoruz. Yani hangi sanayi kolu ülkemize nerelerde yaygınlaşmış ve neden orada? ÖSYM bunu sorarsa arkadaşlar. Türkiye'de en yaygın sanayi kolunun gıda sanayisi olduğunu bilin. Neden gıda sanayi? İki sebep var. Bir, ham maddeye kolay ulaşıyoruz. Çünkü bizde ham madde çeşitliliği fazla. Yani tarım ürünleri çeşitliliği fazla olduğu için iklim çeşitliliğine bağlı olarak bundan dolayı. İkincisi de arkadaşlar, gıda sanayisinde hani çok fazla sermaye ihtiyaç yok. Anlatabiliyor muyum? Üzümü alırsın, sıkarsın, koyarsın şişeye, satarsın yani. Bu kadar bak, sirke yaptın. Anlatabiliyor muyum? Ama örneğin demir çelik fabrikaları, işte araba fabrikaları vesaire, bunlar çok ciddi sermaye gerektiren sektörler. Dolayısıyla onlara yatırım yapmak kolay değil arkadaşlar. Peki gıda sanayisi içerisinde biz hemen bir şeker fabrikalarımıza bakalım. Türkiye'de 30 küsür şeker fabrikası var. Hocam hangileri önemli, hangilerini bilelim? Bir defa şöyle düşün. Yani bütün şeker fabrikalarını bilmenin hiçbir mantığı yok. Tamam mı? Sana bir faydası da yok. Anlatabiliyor muyum? Yani beynini bu kadar bilgiyle doldurmana gerek yok. Yani böyle çok fazla bilgi olan konularda şunu yapman lazım. Azları bilmen lazım. Çokları da sepet atman gerekiyor. Nasıl yani hocam? Şimdi şeker fabrikalarında ana mantık şekerin çabuk bozulmasından kaynaklı olarak fabrikanın kesinlikle ham maddeye yakın olması lazım. Yani fabrikanın olduğu yerde şeker pancarı üretimi olması gerekiyor. Peki hocam şeker pancarı hangi şartlarda üretilir? Bunu anlattık, bir de anlatıyoruz. Daha doğrusu hangi şartlarda üretilmez onu söyleyelim. Her mevsim yağışlı olan yerlerde şeker pancarı üretimi çok zor. Neresi hocam? Doğu Karadeniz. Bak görüyoruz zaten. Başka? Aşırı derecede sıcak olan yerde de çok zor. Yani Güneydoğu. Sonuç, Güneydoğu ve Doğu Karadeniz'de ticari anlamda adam eker, işte ne bileyim onu evinde tüketir. Ona bir şey demiyoruz bak. Tamam mı? Ticari anlamda yani para kazanacak şekilde üretimi yok. Nerede? Güneydoğu'da ve Doğu Karadeniz'de. Tamam mı? Peki dolayısıyla buralarda şeker fabrikası arama. Arama. Peki başka hocam? Akdeniz kıyı illeri ile Ege kıyı illerinde de yok.
Ege kıyı illerinde de yok. Neden hocam? Çünkü burada da üretilmiyor. Yani şeker pancarı tercih edilmiyor. Önemli. Yani normalde üretilebilir. İklim şartları uygun. Fakat çiftçi diyor ki ben daha çok getiri sağlayacak ürünleri tercih ediyorum. Şeker pancarı tercih etmiyorum kardeşim diyor. Kim? Hatay, Adana, Mersin, Antalya, Muğla, Aydın, İzmir gibi. Tamam. Peki Karadeniz'e bakın. Orta Karadeniz'de Samsun, Amasya, bakın Çorum. Batı Karadeniz'de Kastamonu var. Şeker pancarı üretimi var. Dolayısıyla şeker fabrikası var. Doğu Anadolu'ya bak. Van, işte Kars, Erzurum şeker pancarı üretimi var. Fabrikası da var. Mantığımız bu olacak. Peki zeytinyağı fabrikalarına bakalım. Zeytinin üretim alanı ile zeytinyağının ve zeytinin tüketim alanı aynı arkadaşlar. Yani Akdeniz iklim bölgesi, Akdeniz, Ege, Marmara. Hocam ben işte Erzurumluyum. Erzurum'u çok seviyorum. Oraya zeytinyağı fabrikası açmak istiyorum. Açabilirsin. Bir defa ham maddeyi taşıyacaksın. Taşıdın hadi, ürettin. Ürettin zeytinyağını. Satman lazım. Hocam tüm Erzurum'a dağıtırım. Bir defa aldılar. Sonra ne olacak? Yani sana kalabalık nüfus lazım. Anlatabiliyor muyum? Onun için işte büyük şehirlere yakın yerler her zaman pazar anlamında tercih yeridir diyoruz. Peki dokuma sanayine bakıyoruz arkadaşlar. Türkiye dokuma sanayinde iyi bir ülke. Tekstilde dünya devlerinden bir tanesi arkadaşlar. Bunu özellikle vurgulamış olalım. Şimdi dokuma sanayi deyince pamuklu dokuma Türkiye'de nerede yaygın hocam derseniz hemen şöyle İstanbul'u görüyoruz bakın. Kayseri'yi görüyoruz, Adana'yı görüyoruz, İzmir, Aydın, Denizli özellikle vurgulamak istiyoruz. Bunlar içerisinde İstanbul ve Kayseri apayrı. Neden? Çünkü pamuk üretimi yok. Pamuk üretimi olmadığı halde pamuklu dokuma sanayinin geliştiği iki il dikkat çekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Peki keten dokuma Kastamonu, İstanbul ve Denizli'de keten bitkisi vardı ya, ondan kaynaklı. İpek dokuma deyince aklınıza direkt Bursa gelmesi lazım. İstanbul, İzmir, Diyarbakır, Adana gibi illerde de var. Deri fabrikalarında arkadaşlar tüketici nüfusu yakınlık yine etkili. Yani büyük şehirlerin olduğu yerlerde Ankara, Bursa, İstanbul, İzmir gibi. Yani tamamen pazara yakınlık söz konusu. Halıcılıkta biraz şöyle bir durum var. Yani küçükbaş hayvancılıkla bağlantılı tabii ki. Çünkü o halıların yünü işte küçükbaş hayvanların yünüdür arkadaşlar. Ama biraz daha böyle hani meşhur olmuş iller var halıcılıkta. Onları bileceksin. Mesela Kayseri. Mesela Isparta. Ispartalıları meşhur. Muğla Milas halıları meşhur. Duymuşsunuzdur. Ya da Kocaeli Hereke halıları.
Değil mi? Uşak battaniye mesela oldukça meşhur. Evet, böylece ben size dokuma, daha doğrusu evet, dokuma sanayisiyle ilgili de bilgileri vermiş oldum. Kağıt sanayisi, kağıdın ham maddesi ağaç. Dolayısıyla tabii ki ormanların fazla olduğu yerlerde kağıt fabrikalarının olması mantıklı. Fakat Türkiye'nin kağıt sanayisinde şöyle bir sorunu var. Ağaçları kağıt hamuruna uygun değil, selüloz üretimine uygun değil, çok uygun değil yani. Dolayısıyla biz ham maddeyi genelde dışarıdan alıyoruz. Bu da kağıt fiyatlarını oldukça artırıyor. İlleri de görüyorsunuz. Kereste sanayi deyince tabii ki ham madde yakınlık önemli. Türkiye'de ormanlar Karadeniz'de oldukça fazla. Fakat burada dikkat çekici bir husus var. Yoğunlaşan yer, yani kereste fabrikalarının yoğunlaştığı yer neresi? Batı Karadeniz. Neden Doğu Karadeniz değil de Batı Karadeniz? İşte orada pazara yakınlık etkisi devreye giriyor. Yani İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlere yakın. Neresi hocam? Bolu mesela. Sakarya, Düzce, Bartın, Karabük. Evet, buralar Zonguldak değil mi? Türkiye'de kereste sanayinin yaygın olduğu yerler ve bence bu sayfadan kereste sanayi gelmeli artık. Mobilya sanayisi tamamen pazara yakınlıkla ilgili. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Kayseri. Türkiye'de mobilya sanayinin en geliştiği 5 ilimiz arkadaşlar. Peki cam sanayisi deyince ham maddesi deniz kumu, onun için kıyılarda olması mantıklı doğal olarak, çünkü ham madde orada. Fakat Ankara var bakın, kıyı kenti olmamasına rağmen cam sanayinin geliştiği illerden biri. Ankara Polatlı'da cam fabrikası var. Sebebi de büyük ihtimalle hani yatırımcı Ankara pazarına ben yakın olayım mantığını gütmüş olabilir diyoruz. Seramik deyince, seramik sanayi deyince arkadaşlar 4 tane ili bil. Çanakkale, Kütahya, bu ikisi çok önemli. Bilecik, Bursa. Evet. Hatta porselen ve seramiğin başkenti neresiydi? Kütahya'ydı. Çimento fabrikaları Türkiye'de çok yaygın arkadaşlar. ÖSYM bunu sordu. Hemen hemen her yerde var. Yani şurada neden yok, burada neden var diyebileceğimiz bir durum değil. Ham maddesi toprak. Ciddi anlamda biz arkadaşlar ne yapıyoruz? İhraç ediyoruz. Yani satıyoruz. Özellikle Orta Doğu ülkelerine ve Avrupa ülkelerine satıyoruz. Hocam Avrupa ülkeleri üretemiyor mu çimentoyu derseniz üretmiyor. Üretemiyor değil. Neden hocam? Çünkü çevreye çok zarar veriyor. Onlar da diyorlar ki ne gerek var yani çocuklarımızın hava sahasını kirletelim. Türklerden alırız diyorlar. Zaten adamdan sonuçta bir kamyon çimento alırız. Karşısına bir tane oyuncak veririz. Böyle iPhone deriz adına. Tamam ödeş. Ya, helalleşiriz falan diyorlar. Ne yazık ki böyle arkadaşlar. Evet. Ne yazık ki böyle. Ha bu çimento ihracatımızı küçümsüyorum anlamına gelmez. Ama arkadaşlar dünya ticaretinde olay bu. Tamam mı? Yani gelişmiş ülkeler Etrafa daha az zarar veren ve yükte hafif, pahada oldukça pahalı, yani ekonomik değeri fazla olan sanayi sektörlerine ağırlık verirler. Biz de tekstil gibi, çimento gibi daha böyle hani getirisi az olan sanayi sektörlerine yönelmek zorunda kalırız. Çünkü yani adamlar kapatmış orayı, onunla sen dolduruyorsun. Yaptığında yanlış değil aslında. Yanlış olan ne hocam peki? Yanlış olan şu, yani bir an önce sermayeni oluşturup sen de artık büyük oynamalısın. Gelişen ülkeler böyle gelişti. Mesela Çin'le ilgili ben size örnek vereyim. Biraz konu dışı oldu ama önemli bu nokta. İyi dinleyin. Çin mesela ilk etapta kaliteye hiç önem vermedi. Dedi ki ben en ucuza mal üreteyim. Adam bir defa kullansın, sonra bir daha alsın. Anlatabiliyor muyum? Ne yaptı hocam böylece? Sermayesini biriktirdi. Ondan sonra kaliteye geçti. Bunu 100 yıl önce Japonya yaptı. Şimdi Çin yapıyor. Bizim de aslında yapmamız gereken bir an önce sermayemizi artırmak. Sermayemizi. Sermayeyi nasıl artırırız? İşte bu bir yöntem mesela. Yöntem. Ama kaliteli ürün üreterek dünya piyasasında yer edebilirsin. Yani bu çok daha olması gereken aslında diyoruz ve devam ediyoruz. Gemi sanayisi. Şimdi Türkiye gemi sanayide dünyada söz sahibi. Bu konuda ülkemizi alkışlamak lazım arkadaşlar. İstanbul, İzmir, İzmit, Antalya önemli gemi sanayi alanlarımız bizim. Vagon sanayi deyince ses ver Ankara diyeceğiz. Yani Sakarya, Eskişehir, Sivas, ses ver Ankara. Bu kadar. Peki uçak sanayi deyince Eskişehir ve Ankara arkadaşlar. Neden bu iki ilde bizim uçak fabrikalarımız var? Önemli gerekçeleri var. Birincisi güvenlik. Yani ülkemizin ortasında söz konusu uçak olduğu için bir savaş durumunda ilk hedeflerdendir. Petrol rafinerileri, işte hidroelektrik santraller, anlatabiliyor muyum? Uçak fabrikaları, silah fabrikaları, bunlar ilk hedeflerdendir. Onun için mümkün olduğu kadar güvenlikli yerlerde olması avantajdır arkadaşlar. Bu bir. İki, bölgenin arazisi düz. Ne oluyor hocam düz olunca? Şöyle oluyor. Deneme uçuşları için uygun. Önemli. Artı iklimle kurak olduğu için açık alanda uçakları depolayabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Ve otomotiv sanayi arkadaşlar pazara yakınlıktan dolayı büyük şehirler yakınlarında, başta Bursa olmak üzere arkadaşlar, bu tamamen pazara yakınlıkla ilgili. Yani otomotiv sanayinin ham maddeyle hiçbir ilgisi yok. Ham madde yakınlıkla hiçbir ilgisi yok. Çünkü otomobil sonuçta farklı bileşenlerden oluşuyor. Lastiği, işte camı, değil mi? Arabasının işte o metali vesaire. Peki lastik sanayi arkadaşlar ülkemizde 3 ilde lastik fabrikası var. Kocaeli, Sakarya, Kırşehir. Kırşehir'de aynı zamanda kendi ham maddemizi kullanıyoruz. Çay fabrikaları tabii ki çay üretiminin yapıldığı ve çay çabuk bozulduğu için aynen şeker pancarı mantığıyla ancak üretiminin olduğu yerde, yani Doğu Karadeniz'de. Peki Sanayi tamam. Geçiyoruz ticarete. Ticaret arkadaşlar iç ticaret, dış ticaret ve transit ticaret olmak üzere 3'e ayırıyoruz. İç ticaret bölgeler arasında ürün farklılığı, sanayi farklılığı, ulaşım, nüfus gibi çeşitli farklılıklardan kaynaklı ülke içinde yapılan ticaret ülkemizde 1950'den sonra karayol ulaşımının da artması ile birlikte tabii ki iç ticaret canlanmıştır arkadaşlar. Peki hocam transit ticaret şöyle jeopolitik konumuzdan kaynaklanan bize bir avantaj aslında bu transit ticaret. İki ülke arasında ticaret var. Üçüncü ülkenin yolları kullanıldığı için o ülke bu ticaretten para kazanıyor. Ve biz bu konuda çok avantajlıyız. Geliyoruz dış ticarete. Dış ticaret ülkeler arası yapılan ticaret ama dış ticarette bazı kavramlar var çok önemli. Mesela ithalat, ihracat gibi. İthalat başka ülkelerden mal almamız. Bak al, kırmızı yaptım, al kelimesini vurguladım. Mal almamız, ihracatta mal satmamız. Peki hocam dış ticaret açığı nedir? Bizim aldıklarımız sattıklarımızdan fazla olursa bunun adı dış ticaret fazlalığı olur. Bakın şu yandaki zaten görselde bunu görüyoruz. Son verilere göre bizim arkadaşlar dış ticaret açığımız ne yazık ki çok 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 fazla. Evet. Peki hocam biz en çok açığı kime karşı veriyoruz? Çin ve Rusya'ya karşı veriyoruz. Neden? Çünkü Çin'den her türlü mal alıyoruz. Sadece biz değil, dünyanın her ülkesi alıyor. Ve ticarette ana aslında kural takas usulüdür. Hocam o ne ya? Evet, takas usulü. Yani bir şeyler alacaksan bir şeyler satacaksın. O zaman daha uyguna getirirsin malı. Bunu unutma. Hocam KPSS olmadı diyenler, ticaret yapacağım ben diyen varsa size püf noktası bu arkadaşlar. Bir şeyler satacaksan, tamam mı? Pardon, alacaksan aldığın kişiye mutlaka bir şeyler satmaya çalış. Hoca demek ki bak bu işleri de yapmış zamanında. Yaptık arkadaşlar. Biliyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? O zaman kârdasın. Şimdi Çin'de durum, yani Çin'le bizim aramızda durum nasıl? Adamlardan her şeyi alıyoruz. Çünkü en uygun onlarda. Ama diyoruz ki ya ben sana pet şişe vereyim diyoruz. O da diyor ki ola bizde vardır diyor. Artık o Çinli nereden, nasıl bir Çinliyse Güneydoğu'dan gitmiş herhalde. Ya kardeş ben sana kalem versem diyorum. Valla bende vardır diyor. Ya neyi satmak istersek satmak isteyelim. Diyor ki bende var kardeş diyor ya. Yani niye alayım ki senden diyor. İşte bu ne yazık ki zararlı bir satış tabirindeyse, alışveriş daha doğrusu. Çünkü satamıyoruz. Peki hocam Rusya'yla durum nasıl? Şimdi Rusya'dan biz doğalgaz alıyoruz değil mi? İşte buğday falan da alıyoruz son yıllarda ama asıl doğalgaz alıyoruz. Peki karşılığında? Karşılığında her ne kadar son verilere göre Rusya ihracatımızda, yani mal satışımızda ilk 5'e girdiyse de hala öyle hani aman aman Aldıklarımızı karşılayacak kadar satamıyoruz. Böyle bir durum var. Çünkü şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Biz onlardan doğalgaz alıyoruz. Onlara işte yaş sebze ve meyve satıyoruz malumunuz. Onlar da diyorlar ki kardeşim bu bozulmuş, hormonlu satmışsınız. Alın geri götürün diyor. Ama biz şunu diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Biz şunu diyemiyoruz. Kardeşim biz de senden doğalgaz aldık. Bu gaz da çok kokuyor. Al sen şu gazını diyemiyoruz. Çünkü onun var, bizim yok. Yapacak bir şey yok. Böyle bir durum var. Peki. Hocam başka ülkelerden alalım. Yani şu anda en uygun demek ki Rusya'dan alıyoruz. Çünkü dünyada Rusya arkadaşlar doğalgaz devi. Bu böyle ne yazık ki. Peki hocam dış ticaret fazlalığı ne? Şimdi alışveriş yapıyoruz. Sattıklarımız aldıklarımızdan fazla olacak. Bu olay sadece arkadaşlar 2. Dünya Savaşı'nda oldu bizim için. Yani sattıklarımız aldıklarımızdan fazla. Ama ülke bazında düşünürsek mesela Çin'den çok mal alıp az mal satıyoruz. Dolayısıyla ticaret açığımız var. Borçlanıyoruz. Ama iki ülke var. Irak ve İngiltere. Bunlara çok mal satıyoruz ve karşılığında onlardan az mal alıyoruz. Dolayısıyla dış ticaret fazlalığı verdiğimiz iki ülke Irak, İngiltere bir yere not et. Yıllardır böyle yani. Peki hocam dış ticaret hacmi ne? Dış ticaret hacmi ihracat ve ithalatın toplamı. Yani bir ülkeyle alışveriş yapıyorsunuz. Alışverişin tamamı. İşte burada bir numaralı ülke Almanya. Yani biz Almanya'dan çok mal alıyoruz. Ne alıyoruz hocam? Araba. Başka hocam? Şu an Türkiye'deki fabrikalarda hangi tür fabrika olursa olsun fabrikalardaki makinelerin büyük bir bölümü Alman malı arkadaşlar. Dolayısıyla çok mal alıyoruz. Ama çok da mal satıyoruz. Hocam mal almamızı anladık da ne satıyoruz ki derseniz tabii ki orada yaşayan yani 5 milyondan fazla Türk vatandaşı ne yapıyor? Almanya'dan Türkiye'ye gelir. Yani her gelişinde 1 kilo lokum, ne bileyim 2 kilo sucuk alsa <laughs> anlatabiliyor muyum? O bile çok ciddi bir nedir? Alışveriştir. Yani sonuçta orada yaşayan vatandaşlarımız oraya yani Almanya'ya mal satmamızda etkili arkadaşlar. Peki en çok mal sattığımız ülkeye bakıyoruz biz. Almanya birinci sıradan. Yıllardır bu böyle arkadaşlar. Sonra ABD, İngiltere, İtalya, Rusya şeklinde sıralanıyor ilk 5. En çok mal aldığımız ülkeler son verilere göre Rusya, İsviçre enteresan. Yıllardır ilk defa ilk 5'te arkadaşlar. Çin, Almanya, ABD. Bunlardan da çok mal alıyoruz. Dikkat ederseniz bakın Almanya ne kadar önemli görüyorsunuz. Yani hani ben şu Almanya bizi kıskanıyor muhabbetine şu açıdan bakıyorum. Almanya bizi kıskanıyor muhabbetine. Yani ticari anlamda düşünüyorum bak, siyaseti hiç karıştırmadan hiç mantıklı gelmiyor. Niye? Çünkü Almanya'nın biz çok önemli bir pazarıyız. Gelişmekte olan bir ülkeyiz. Dolayısıyla fabrikalarımızda daha çok makine olarak Alman malını kullanıyoruz. Anlattım bunu.
Şimdi düşünsenize, ben toptancıyım, sen de parakende satış yapıyorsun. Market sahibisin. Yani senin ben niye kıskanayım ya da senin gelişmeni niye önleyeyim? Çünkü sen büyüdükçe benden daha çok mal alacaksın. Adam fabrikayı büyüttükçe ne yapacak? Bir makine daha koyacak ve Almanya'dan gelecek o makine. Dolayısıyla seni kıskanması, senin gelişmeni engellemeye çalışması şu aşamada mantıklı değil. Ha sen Almanya ile atıyorum kafa kafaya gelirsin ekonomik anlamda, üretim anlamında, o zaman olabilir. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani durum böyle. Peki en çok sattığımız ve en çok aldığımız malları da ben size bakın şöyle sıraladım. Böylece arkadaşlar, böylece 25 dakika olmuş. Genelde 20 dakikayı geçirmemeye çalışıyorum. Ama sanayi ve ticaret baştan sona bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.